Elimizde oyun mekanizması tarzında tasarlanmış bir soru var. Kadir teknik direktör, üç tane sporcusu var. Ee, soruyu okuyalım öncelikle. Diyor ki e, ben isim verdim. İlk sporcudan bahsetmiş. İlkine Kübra dedim. Ee, sarı kutudan iki tane seçiyormuş. İkinci sporcusuna Nur diye isim verdim. Kırmızı kutudan iki tane kart seçiyormuş. Üçüncü sporcusuna da Sedef ismini verdim. Ee, o da her iki kutudan birer tane seçiyormuş. E, kutularımız zaten burada e, gözüktüğü gibi. Daha sonrasında yine aynı öncül veriyor. Diyor ki devam ediyor öncüllere. Aynı kutudan çekilen iki kartta küçük olan taban, büyük olan üst olarak yazılıyor. Baktığımızda aynı kutudan seçilen nedir? Hem sarı ve hem kırmızıdan seçen kimdir? Kübra ve Nur'dur. Farklı kutudan seçenler için de büyük olan taban, küçük olan üst olarak yazılıyor demiş. Bu da nedir? Sedef'in kutusudur. Daha sonrasında da demiş ki çekilen kartlar tekrar yerine konuluyor demiş. Ee, bakalım şimdi. E, kutulara baktığımızda zaten sayıları görmüş oluyoruz. Sarı kutudan seçen kimdi? Kübra'nınkiydi. E, öncülde ne demişti? Aynı karttan e, çekiliyorsa küçük olan taban, büyük olan üstü. E, o zaman e, eksi dört ve dördü aldığımızda nedir? Kübra'nınki e, en büyük sonuç olmuş olacak. Yine aynı şekilde e, kırmızıdan seçen kimdi? Nur'unkiydi. on ikide iki ve beşi aldığımızda ne yapar? E, en büyük sonuca ulaşmış oluruz. Yine aynı şekilde e, küçük olan tabanda, büyük olan e, üstte olacak şekilde. En, en sonda e, Sedef'inki neydi? E, farklı kutulardan seçiliyordu. E, burada da ne olacak o zaman? E, ne demişti öncülde? E, büyük olan tabana, küçük olan üste yazılacak demişti. Ve ben e, her iki kutudan birinden beşi seçtim, diğerinden dördü seçtim. E, buradan da ne gelecek? beş üzeri dört gelecek. Bizden zaten koşucuların e, mesafelerinin çarpımını istemiş. Eksi dört üzeri dört çarpı iki üzeri beş çarpı beş üzeri dört yazdık. Eksi dört üzeri dördü ben iki üzeri sekiz olarak yazabilirim. Aynı şekilde iki üzeri beş çarpı beş üzeri dört. E, buradan ne geliyor? Tabanları aynı olanlarda üstleri topluyorduk. iki üzeri on üç çarpı beş üzeri dört olarak vermiş. Zaten yukarıda da öncülde onu açıklıyor. Ben iki üzeri on üçü parçalıyorum. iki üzeri dört ve iki üzeri dokuz olarak parçalayabilirim. Çarpı beş üzeri dört dediğimizde. Buradan ne geliyor? Üstler aynı olduğunda tabanları çarpıyorduk. on üzeri dört çarpı iki üzeri dokuz gelmiş oluyor. O da A şıkkında yer alıyor.